Hazmat al, nereye gidiyor? <laughs> Gel gel. Gel gel gel.
Lan babo ben kaçarım ona.
Ha.
Koyayım. Oh yeah baby başladı.
Olduğun yerden geri dön ve bulursun beni. Nerede? Ananı sikeyim, kaybolduk evet. Neredesin kanka?
Hayır. Kanka vallahi ben de bilmiyorum. Bilseydim zaten sana söylerdim. Merram nasıl bileyim ben burada amına koyayım yolumu. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ananı sikeyim ya.
Backrooms adı üstünde.
Buraya gelebilir misin?
İmkansız.
Ne kadar uzaklaştın oradan? Ananı kanka.
Şu an ben neredeyim biliyor musun?
Kanka Şirek beni takip ediyor. Kanka Şirek beni takip ediyor.
Harbi mi diyorsun?
İki tane Şirek var, ikisi de beni takip ediyor kanka.
Tam siktir git yanıma gelme sakın.
İsmail. <laughs> İsmail, seni bulmam lazım. Sana yardımcı olacağım. Anın.
Oh, oh hell yeah diyor. Aa!
<laughs> İsmail, peşinde üç farklı canavar var şu an. Sana nasıl yardımcı olacağım bilmiyorum. <gasps> Şirekler beni kovalıyor. Kanka!
Aa! Sen ne yapıyorsun burada?
Kanka bilmiyorum, seni buldum ama dur dur yardıma geleceğim. Lan bu ne? Adam muz sıkıyor anasını satayım canım. Aha. Tamam.
Aa, kapıların hepsini kapadım, artık giremezler. Yay. Aa, burayı kapatmışım.
I have to find you.
Kanka birisi bağırıyor, çok kötü bağırıyor.
Kanka galiba buldum seni. Kanka muzlu bir tane adam var.
O kapıyı açma. Bak o üç tane kapı olan yer var ya, onun içindeyim şu an. Her kapıyı kapadım.
Geldim kanka. Selam aleyküm.
Girebiliyor mu ki buraya?
Kanka giremiyorlar galiba. Deneyelim mi? Açayım mı kapıyı? Kanka kapıyı kim açtı? Geri zekalı. Baba baba. Allah cezasını ver.
Dışarıda üç kişiler kanka, ben tahmin ediyorum bunu bu arada.
Açayım mı kapıyı? Bir aksiyona girelim.
Hayır, sikiyim aksiyonu. Baboli!
Aa kaç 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 arkanda arkanda arkanda. Kanka kaç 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 kaç.
<laughs> Yemin et.
Vallahi arkadan yüz takip ediyor. Dibimizde dibimizde kaç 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 kaç. Bok.
Ben kaçtım aga.
Ananı satayım kanka, geliyor koş. Devam devam devam. Kanka bu bayağı hızlıymış. Bundan kaçılmıyor.
Ben kaçtım.
Bir- Dip dibeyiz.
Yemin et hala arkamızda mı?
Arkamda arkamda şu an geliyor.
<laughs> Orospu çocuğu bırak beni.
Lan sağda sağdaki. Aa! Kanka çıkmaz orası, gel. Git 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 git. Kanka gitme oraya, gitme gitme. Allah cezanı.
Ben yüzünden geçtim anasını satayım.
Ananı satayım. Yanından geçtin anasını satayım. Dur kanka, seni bulmam lazım. Kaybettim gene seni. Ama gittiğin yeri tahmin edebiliyorum. Aha gördüm seni. Kanka. Aa yüz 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 arkamda. Aa kanka arkamızda Cat Woman var.
Ne yapıyorsun?
Oh. Oh.
Kardeşim.
Ananı satayım. Ne oluyor?
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Kanka bence bir dışarı açıp görmeliyiz, bir bakmalıyız kanka. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Kanka. <laughs> Beni de alın içeri, beni de alın içeri. Kimse yokmuş.
Ben çıktım dışarı oğlum, ben dışarı çıktım.
Kanka geldim. Aa Allah cezasını versin şerefsiz ağzıma sıçtı benim. Gitsek lan oraya girmedik sen. Yoksa. Neyse devam edelim bakalım nereye gideceğiz. Geldiğimiz yerden dönüyoruz ama. Aha.
Aa.
Ara.
Siyah toz. Pastayı var.
Plastik buldum. Odun. Ya şuraya bir yere ateş yakalım ya. Backrooms'u ha- havaya verek amına koyayım.
Oh. Ha.
Şu bir... Aa kanka. Aa kanka. Ka ananı satayım. Kanka koş koş. Arkamızda. Değil, arkamızda değil, arkamızda değil. Cat Woman kurtardı bizi. Biz hazmat.
Kokusunu alıyorum kanka buralarda. Kokusunu alıyorum. Buralarda bir yerde.
Valla ben ben taşak kokusundan baş geliyor. Coming.
Ben kolay gelsin. Bırak peşimi Hasan, siktir git kendini feda et.
Hayır. Hayır. Kanka arkamda iki tane can.
Hasan vallahi.
<laughs>
Hayır. Lan lavuk kaç.
Gerizekalı öldü.
Lavuk kaç. Hadi eyvallah kardeş. Ne oldu?
Kanka peşimizde iki tane canavar var. Herif gitti kendini öldürttü amına. Aa yukarıda vent var lan. Aa dolap var kanka.
Kanka birisi var arkamda.
Pizza buldum.
Yokmuş.
Neredesin? Ya beraber yiyelim.
Olur gel geliyorum bekle.
Geri gelmen lazım ama. Hah gel. Tamam. Ah bir istenin. Ye.
Yedim kanka sağ ol. Doydum ben kanka.
Oo tamam.
Tokum ben.
Tamam tamam. Aa, afiyet olsun. Ne yapıyor la bu?
Kanka bunu yapacağım. Oo, <laughs> gördün mü?
<laughs>
Aa, my cock is spark dick. Okay.
Your cock is as parktik he? <laughs> Ananı avradın.
<laughs> Bro, you cringe.